Bu H T Ş ne hikmetse Hamas'a hiç yardım etmemiştir. Hamas'la beraber bir kurşun sıkmamıştır. İsrail'e bir kurşun sıkmadı. Ne İsrail'e ne Amerika'ya. Ama oradaki birçok Sünni cemaatlerle savaştı. İsrail'le savaşmayanlar Sünni cemaatlerle ya da Şiilerle savaştılar. Bu mantıklı mıdır? İsrail'le sen savaşacağına Müslümanlarla mı savaşıyorsun? Sünni ya da Şii. Sonuçta Müslüman. Yani kimler tarafından kontrol altında tutuldukları ortadadır. Amerika ve İsrail H T Ş'yi yüzde doksan dokuz Hizbullah'a saldırtacaktır. Lübnan'a saldırtacak. Hizbullah'ı kendileri bitiremiyorlar. Asker kaybediyorlar. O yüzden H T Ş ile birbirine saldırsınlar, birbirini bitirsinler diyecekler. Bunun için H T Ş'yi destekliyor ve sonuçta Hizbullah'a kadar ilerleyecekler.